Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu konuşmayı daha önceden yapmıştık, tamam gerek yok.
En sevdiğim oyun.
Bu arada evet, bu zor biraz ama. <laughs>
Ver önünü bitireyim direkt.
Hadi canım.
Evet.
Hadi.
En arkaya.
Arkamdasın.
Ben yuvarlanıyorum şu an.
Git. Git, git. Üstüme düşüyor. Hayır. Tamam, birinciyi geçtik.
<laughs> Birisi boşluğa atladı.
Bakın.
<laughs>
Nasıl yani?
Bildiğin havaya atladı yani.
Yani bayağı gitti. Aa, bu arada yanımdasın. <laughs> Beni geçti.
Bakayım.
Bence pembeye atlarız. Aa, düşüyordum.
Dur bakayım.
Maviye atlarız.
Son anda.
Evet. Tamam. <laughs> Ver elini.
Diyoruz.
<laughs> Maviye atlayalım bence. Yukarı.
Ay hayır.
Hayır, ben de düştüm. Gel buraya, neredesin? Ha, diğer tarafta mısın? <laughs>
Önündeyim.
Gördüm. Bak dümdüz koş, bundan geçersin. Ya ittiriyor beni ya. Benim önüme falan geçiyorlar ya. Sinir oldum.
<clears throat> Bu oyunu öğrendim herhalde ben.
<laughs>
Şu kapı kırıldı bu arada.
İlk tur bütün kapılar kırılıyor neredeyse bu arada. Hadi ikinciyiz. İkinciyiz. Ya bırak beni arkamdan manyak. Manyak ikinciliği almak için zıpladı ya.
Oh son anda.
<laughs>
En son ben geldim.
Sesi duydum. Klavye sesini. Bak taktiği söylüyorum. Sarıları falan boş ver. Hemen yumurtayı al koş. Ya manyak mısın? Bizim elimizdeki yumurtayı niye alıyorsun? Takıma bak.
Tamam, hiçbir sarı yumurtamız olmamasına rağmen iyiyiz. Tamam.
Maviden çalmayı da.
Ben de sarılardan alalım. Sarılara yazık ya, üzüldüm. Sarılar da bizim... Oo.
Bir tane sarı bizim base'de havaya yumurta atıyor. <laughs>
<laughs>
Çok çok akıllı arkadaş.
Ya bırak. <laughs> Ben hala çalışıyorum iş başında.
Bir tane mavi ortada el sallıyor ya.
<laughs>
Önde gitmek kötü bence. Evet, iyi oldu.
Aa!
Bak bu sefer bayağı vuruyor. Herkes düştü yani.
Evet evet evet.
En soldan gidenler kazanıyor şu an.
Ben sağdan gidiyorum.
Bak bu sefer ben yapamadım.
Tamam. Aa, muz çarptı. Yalnız yok. Bayağı 12 kişi olmuştur önde.
Bayağı ilerideler ya.
10. Ah belki. Hayır, hayır.
Tutacağım dur.
Hayır. Ya. Hayır, top çarptı.
Bana da.
Tamam.
Geçtim.
Burayı geçen turdan hatırlayanlar varsa <laughs> başımıza gelenleri biliyorsunuz. <laughs> Geçtim ben de.
Bitirdin mi?
Evet evet.
Bayağı arkalarda kaldık ama hiç problem değil. Aa. Aa. Şaka gibi. Sonuncuyum şu an. <laughs> Korsan Beyciğim önlerde koşuyorsunuz görüyorum. Ya bayağı... Ya hayır. Hayır. Hayır ya. Gördün mü beni?
Evet.
Hı?
Evet.
Evet, ben en şanssız olduğum tura geldim. Bunu geçemiyorum yani. Yok. Oo, pingim var.
Geçtin mi bakayım?
Yok. Ben buradan nasıl zıplanacağını öğrendim ama sadece
<laughs> Öğrenmiş misin? <laughs> Uçarken gördüm seni.
Sen ne diyorsun? Aa, bir ihtimal.
Bir ihtimal mi?
Ah. Çekil.
Onu...
Hayır.
Hayır ya.
Hayır. Aa, bana geçti.
Aha! O ne?
Aa. Gördün değil mi?
Gördüm. O yanındaki adam şok oldu biliyor musun?
Bence bana saldı. Yani nasıl?
Bence şok oldu. Tam geçiyordu çünkü onu.
<laughs> Bence geçeriz ikimiz de. Ne diyorsun? Hı?
Kırmızıyız efendim, kuyruklarımız var. Arkaya doğru kaçın. Ha geliyor, kaç.
Ah aldı seni.
Benimkini mi aldı?
Hı.
Hayır. Ver onu bana.
Başka bir tane al. Koş, yeniliyoruz çünkü. Ah benden de aldılar.
Evet, bunu da kuyruklu bitirebildik. Bu arada kırmızı da çok yakıştı bence unicorn'umuza. Yeşil takımı eledik. 30 kişi kaldı geriye. Bak bak bak.
Nereden geliyor?
Turuncu turuncu parlıyor bir de. Burada bence birbirinizi düşürmeniz lazım.
Hep sağdan mı geliyor? Ha.
Diyemedim, diyemedim, diyemedim. Bakarken ardından gitme kal diyemedim.
Hiç oynamadım bile.
Aa, ben de bilmiyorum.
Nasıl biliyor musun? Ekranda bak, yerde meyveler şey gözüküyor. Ekranda bir tane meyve gözüküyor. Onun rengine geçiyorsun. Anladın mı?
Evet. Evet, 14-13.
10 saniye sonra gir. Şu an portakaldayız.
Ben şu an elmadayım.
Ne verdi?
Tamam, elmadayız.
İtenler çok oluyor, dikkat et.
Evet, beni itmeye çalıştı biri. Biz şu an bir kurtla arkadaşlık kurduk. Üzüm var. Birkaç kişi düştükten sonra aa, atladı biri.
<laughs> Biri intihar etti.
Oo, bayağı zor geliyor. Çık.
Fazla kişi çünkü.
<laughs> Bence şunu <laughs> resmen son dakika atladık.
Ben tam konsantreyim.
Tamam.
Ha, herkes birbirini tutuyor. E sen de tutuyorsun.
<laughs> Ben düşmesinler diye tutuyorum ama.
Bayağı zormuş.
Hı hı.
Düşme. Helal.
Wow.
Gördüm. <laughs> Herkes boşluğa atladı. Hadi hadi hadi. Zıpla.
Hayır. Hayır ya.
Ah ya. Bir kişilik yer olsa var ya.
Ben bilemedim orada 7 kişinin olacağını. Ama hiç fark etmiyor yani, toplaşıp seni ittiriyorlar direkt. Şu an birinciyim. Evet ikinciyim.
Hmm.
Neler oluyor öyle? Birinciyim.
Hadi. Helal.
Ah be. Keşke biraz bekleyip milleti tilt etseydim.
<laughs> Kendim nasıl gidiyor?
Bayağı şunlar geçiyorlar. Onları takip edelim dedim bari.
Bak o sosis herkesi tilt ediyor. Atanaş. Sol bence.
Hayır.
Düşme.
Çekil.
Geçtin. Hayır. <laughs> Son anda. Sol. Bir daha sol. Düz bence. Hayır.
Oh. Hayır.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.